15 Şubat 2024 Fadime ÖZKAN, Star Gazetesi. 2013'ten 2024'e Türkiye Mısır, Gazze acil. Mısır'da yapılan ilk demokratik seçimde sandıktan çıkan Muhammed Mursi, 2013 Temmuz'unda askeri bir darbeyle indirildiğinde ve demokrasi yanlıları meydanlarda keskin nişancılarla hedef gözeterek şehit edildiğinde Türkiye doğru ve tutarlı bir tavır aldı. Darbeyi kınadı. Darbecilerin Mısır vatandaşı sivillere yönelik katliamlarını lanetledi ve Kahire ilişkilerini maslahatgüzar seviyesine çekti. Gezi darbesiyle aynı zamanda. Çünkü Türkiye'de benzer bir darbe sarmalının içindeydi. 2010 sonrası dizayn edilen muhalefetin oluşturduğu siyasi bloktan beslenen FETÖ'den PKK'ya, DAEŞ'tan DHKPC'ye beslediği terör örgütlerini Türkiye üzerine salan emperyalist Batı, önce Ankara'da iktidarı, sonra Güneydoğu'da sınırları değiştirmek istiyordu. Arzu ettiği şey zayıf bir Türkiye'ydi. Arap Baharı'nın ayaza çevrilmesiyle bölge zaten büyük bir çalkantı yaşıyordu. Arap Baharı'nın ayaza çevrilmesiyle bölge zaten büyük bir çalkantı yaşıyordu. Siyasi ameliyatlar için laboratuvar olarak kullanılan Gezi kalkışması daha yeni bastırılmıştı. Ulusalcı vatansever CHP tabanına Erdoğan karşıtlığı etiketiyle PKK taraftarlığı ve devlet karşıtlığı enjekte edilmiş, yer altındaki sol örgütler PKK'nın Türkiye'lileşme projesi adına HDP eliyle sisteme dahil edilmişti. Terör örgütleriyle yapılamayanın meşru siyasi alanda bir kez daha denendiği bugün muhalefetteki çürümüşlük üzerinden de net olarak görebiliyoruz. Türkiye 2013'te doğru olanı yaptı. O günde yalan ve dezenformasyonla güdülen kitleler iktidar üzerine yürütülmek istenmişti. Ordunun ve devletin içine çöreklenmiş ajan örgütü ve vesayet odakları açıkça şartların olgunlaşmasını bekliyordu. Ama başaramadılar. Türkiye bu darbe girişimini de diğer sofistike saldırıları da devamında gelenleri de Erdoğan'ın liderliğinde demokrasi ve hukuk içinde geri çevirmeyi bildi. Hal böyleyken, yani kendisi darbe süreçleriyle mücadele ederken Akdeniz'den komşusu Mısır'da yapılan darbeyi alkışlayıp hiçbir şey olmamış gibi devam edemezdi. Türkiye'yi çevresindeki bulaşıcı ateşten, terörden, vekaleten darbelerden korumanın yolu biraz da bu tutumlardan ve diplomatik bariyerlerden geçiyordu. Nitekim Ağustos 2013'ten başlayarak MGK kararlarına da yansıyan bu devlet kararı uygulanmıştır. Türkiye kazandırır. Aradan geçen zamanda Türkiye ve Mısır arasında gergin süren ilişkiler Libya'da ve Doğu Akdeniz'de karşı karşıya getirdi iki ülkeyi. Ama Türkiye sahadaki varlığını da menfaatlerini de korumayı bildi. Savunma sanayi alanındaki büyük atılım, sınır ötesine yapılan askeri harekatların sahayı değiştirmesi, Türkiye'nin diplomatik gücünün de artmasına yol açtı. Özellikle Azerbaycan'da Karabağ'ın işgalden, Katar'ın kuşatmadan kurtarılması, Libya'da meşru hükümetin desteklenmesi gibi stratejik hamleler dostluğunun müttefiklerine kazandırdığının da görülmesini sağladı. Doğu Akdeniz'de keşfedilen doğal gaz yatakları münhasır bölge denklemlerini öne çıkardı.
Türkiye'nin 2019'da Libya ile imzaladığı deniz yetki alanı anlaşmasında Yunanistan'la ihtilafa düştüğü noktalarda Mısır'ın Türkiye'nin tezlerine riayet etmesi Ankara'da memnuniyetle karşılandı ve karşılıklı jestler gelmeye başladı. Bu süre zarfında darbeyle iktidara gelen Sisi de seçimlere giderek sandıktan çıkmayı başardı. Tarihsel birliktelik. Böyle bir sürecin ardından Kahire ile Ankara arasında istihbarat düzeyinde ilerleyen ilişkiler zamanla bakan düzeyine yükseldi. En son 2022'de Katar'da oynanan Dünya Kupası töreninde iki ülkenin Cumhurbaşkanı selamlaştı, tokalaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu fotoğraf kendisine sorulduğunda Türkiye-Mısır arası bir liderler buluşması değildir. Türk milletiyle Mısır halkının geçmişteki birlikteliği bizim için çok önemlidir. Neden yeniden başlamasın diyerek değişen şartlar üzerinden ülke menfaatlerini önceleyen bir açıklama yapmıştı. İki başkent ağız birliği ediyor. İki ülke arasında kendi seyri içinde yakınlaşmaya dönen ilişkiler, İsrail'in Gazze'de işlediği soykırım suçları ve Gazze'lileri Sina çölüne sürme hedefi nedeniyle bambaşka bir boyuta taşınmış durumda. İsrail-ABD saldırılarının bölgeye yayılma riski, ikili ilişkileri geliştirmenin de ötesinde Gazze için işbirliğini, ağız birliğini gerektiriyor. Nitekim dün gerçekleşen tarihi ziyaret esnasında Cumhurbaşkanı Erdoğan da Sisi de aynı şeyi söylediler. Hatta Mısır Devlet Başkanı Sisi birebir Erdoğan'ın kelimeleriyle konuştu. Gazze'de derhal ateşkes sağlanması ve Batı Şeria'daki gerilimin yatıştırılması konusunda Türkiye Cumhuriyeti ile aynı fikirdeyim. Mısır ve Türkiye el ele vererek Gazze konusunda da çok iyi sonuçlar elde edebilecek. Filistin'de barış süreci yeniden başlatılmalı. Bu sürecin uluslararası hukuk çerçevesinde başkenti Doğu Kudüs olan 1967 sınırları üzerinde bir Filistin devletinin kurulmasıyla sonuçlanması gerek. Gazze sahipsiz kalmamalı. Sözde kınamayla, mahkeme kararıyla İsrail'i durdurmak mümkün değil. Nitekim 1917'den beri önce sinsice, 1948'den beri de pervasızca işgal ediyor, gasp ediyor, öldürüyor, sürüyor ve hep daha fazlasını istiyor. İsrail'e hak ettiğini vermenin, Filistin'de ve bölgede barışı tesis etmenin tek yolu var. Bunun için siyasi ve askeri birlik gerekiyor. ABD merkezli Global Firepower'ın son verilerine göre dünyanın en güçlü orduları sıralamasında 8. sıraya yerleşen Türkiye ile 15. sırada bulunan Mısır'ın birlikteliği BM barış gücünü harekete geçirmek için önemli bir zorlayıcı olabilir. Filistin'in sahipsizliğinin, İsrail'in ölçüsüz saldırganlığının en önemli sebebi İslam dünyasındaki dağınıklık aslında. Sırf bu açıdan bile Türkiye-Mısır ilişkilerinin desteklenmesi gerekir.